Türkiye'de bir yabancı olarak ikamet almak mümkün. Ancak artık turizm amaçlı ikamet izni almak neredeyse imkansız. Elbette oturum izni alabilirsiniz. Ancak özellikle sebepsiz oturum almak isteyenlerin ikamet izni alması mümkün değil. Bu videoda turizm amaçlı ikamet izni almak için bilmeniz gereken güncel bilgileri anlatacağım. Eskiden turizm amaçlı oturum izni almak kolaydı. Ancak 4 Şubat 2022 tarihinden itibaren izin almak zorlaştı. Peki turizm amaçlı oturum izni nasıl alabilirim? Eğer haklı bir sebebiniz yoksa oturum belgesi almanız mümkün değil. Ya ben 3 senedir sorunsuz oturum izni alıyorum. Nasıl yani? Şimdi oturum izni alamayacak mıyım? Haklı bir sebebim de yok. İşim var, çocuklarım var. Bana yardımcı olun lütfen. Sebebiniz yoksa ülkede kalmanız mümkün değil. Ancak çözüm yolları mevcut. Düzenli geliriniz varsa bu haklı bir sebeptir. Ancak dikkat! En az asgari ücret kadar bir gelir olması gerekiyor. Bu anneden, babadan gelen para olabilir. Türkiye'de bulunan banka hesabının dökümü olması gerekiyor. Hani kendi ülkenizden banka hesabı dökümü gösterebilirsiniz ama apostil gerekir. Ya benim gelirim yok, yarı aç yarı tok yaşıyorum zaten. İki çocukla ne yapacağım ben? Hiç korkmayın. Türkiye'deki akrabanızda ikamet ederek oturum izni alabilirsiniz. Eğer çocuğunuz varsa ve öğrenci ise gene başvuru yapabilirsiniz. Lise, üniversite fark etmiyor. Öğrenci olması yeterli. Ya ne para var ne çocuk, akrabam da yok. Peki ben ne yapacağım? Kaçak kalmak istemiyorum. Bir sebebiniz yoksa turizm amaçlı ikamet izni alamazsınız. Ancak farklı sebepleriniz olabilir. Dilerseniz bize yazın, avukatlarımız sizin için ilgilensinler. İlk defa adres kaydı yapanlar bu videoyu izlesinler. Göç idaresinden gelen değişiklikler var. Adres kaydı yaparken hata yapmayın. Oturum izni alırken başınız ağrır. Evrak sıkıntısı yaşamayın. Bilgi güçtür. Buraya tıklayarak o videoyu izleyin.